Bir ara B G'ye de bir şeyler düşmüştü bizim okul hakkında.
Hemen bakalım.
Onu e,
Düşer düşer.
Hatırlarsanız. He?
o çok
Tol Z C L K. Evet.
B G L K.
çok şey bir olaydır o da bizim okulumuzu tanıtan bir olaydır.
Hangisi?
Ne?
E, kalem kutusunda bulunan
B G önün.
Evet.
müsteşem eşya.
Eşya.
Tatmin, tatmin cihazı diyebiliriz.
Bu o bir eşya.
Evet.
Belki de o gün sindirim problemleri vardı. O yüzden ben niye şey yaptınız?
Yani
Lavman icat edilmemiş zaten o dönem.
ben hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm orada.
Evet.
Yani evet, hayatımda ilk defa gördüm.
İlk kez gördün değil mi onu? Peki araştırarak öğrendim galiba.
<laughs> İlk defa gördüm, ondan sonra kullanmaya başladım.
<laughs> Bu vesileyle.
<laughs>
Peki bu video şey diyebilir miyiz? G T U'nun görünmeyen <laughs> kısmı falan diyebilir miyiz yani?
Evet.
Mesela
Olabilir.
Ama bak kimse anlamayacak bunu. Şöyle bir Türkçeleştirerek baldır fişi.
Evet.
bulunan eşyanın
Kalça fişi.
Evet, kalça
Türkçe karşılığı değil mi?
Evet.
Evet.
baldır fişi dediğimiz
Fiş mi priz fiş?
fiş.
Erkek dişi değil.
Üçlü.
<laughs>
<laughs>